Zaman, koca bir çağlayan. O insanlardan bize taşlardan ve kemiklerden başka bir şey bırakmamış. Silmiş süpürmüş. Sadece izler bırakmış. Görelim diye. Boncuklar, o sanat eserleri niye o kadar çok yapılmışlar? Anlamları ne? Çocuklar birlikte oturup taşı oyarak boncuk yapıyorlar mıydı? O insanlar kopamıyorlar mıydı sevdiklerinden? Ondan mı ölülerini evlerinin altına gömüyorlardı? Cenin pozisyonunda birbirine sarılarak gömülen o iki insan. Aşıklar mıydı? Kardeş miydiler? Niye birlikte gömüldüler? İnsan görünmez. İnsan muğlak. İnsan en net anlaşılan ama hiç anlaşılamayan. İnsan tarifi en zor olan.